Bugün de anneannemin evini turluyoruz. Başlayalım. Burası mutfak. Böyle. Böyle. Salon böyle. Böyle geçelim. Bizim kalacağımız oda. Böyle şöyle camı çıkmış. Şöyle burası da benim anneannemin evi olduğu için bayağı güzel. Burada biz yatacağız ablamla, annemle. Üç kişi sığacak mısınız diyeceksiniz. Ortada ben, ablam orada, annem orada. Sıkışmış gene kalacağım öyle. Ama biz sığıyoruz her zamanki gibi Allah. <laughs> Ay göstermiyorum ama. Dolaplar bayağı güzel bu arada. Bayağı güzel. Çok küçük gibi gelme. Bir tane daha oda var. Burası böyle tuvalet. Böyle. Evet. Evet, salon orası. Burası da küçük tuvalet. Burada bizim eskiden kaldığımız oda. Çok korkunç diyebiliyorum ben bu odayı ama çok zorlu zorlu kalıyorum. Şu kapı kapanmasın. Nasıl kapan? Şimdilik yanımda kapanmasın. Korkuyorum. Hı, tamam, kapan. Bir tane. Burada böyle anlatacağım. Oğlum çakallar gelir ha. Çakal bir uçar üstüme. Buraya duvar örmüşler. Ananı. Bunu ver. Dedem burada yatıyorsa ne diyeyim? Bütün burada böcek böcek vardır. Burnum kaşınıyor. Çıkıyorum ben. Burayı da göstereyim madem. Ya burası çok kötü ya. Ben burayı göstermeyeyim. Evet böyle. Burası da harbi çek yat. Böyle. Koltuk mu? Ha, yatak. Çek yat. Ama çok rahat. Orada da bizim Max telefon. Ay televizyon. Telefon diyorum. Yataktan. Şöyle. Ev turum tamamlandı. Camı da kapatıyorum. Kapanmıyor. Şöyle kendim şu an çekiyorum. Hadi bay bay. Bay bay. Bu kadardı.